Merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Değerli takipçilerim merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Kürümmedya kanalının katıl butonu özelliği açılmış bulunuyor. Unutmayın, katıl üyemiz olursanız kanalımızın gelişmesi, büyümesi ve eğitime destek olmuş olacaksınız. Evet, katıl üyelerimize yönelik avantaj paketlerimiz yer alacak. Kategorileri ve avantajları incelemek için katıl butonunu tıklayarak bilgi edinebilirsiniz. Avantajlardan faydalanmak ve çorbada benim de tuzum olsun diyorsanız kanalımıza katılımınızı bekliyorum. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Abone olmayı ve paylaşım yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.